Cumartesiye hazırlayacağız. Cumartesiye bir kupon vereceğim size yine.
Aha başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Geçen hafta mis gibi şeyler tutturdum da oynayan olmamış galiba. Bir, bir kardeşimiz oynamış diyorum da o zengin oldu mesela. Neyse şimdi hızlıdan başlayalım. Yine hastayım. Aston Villa maçına ne demişiz? Bir buçuk üst demişiz ev sahibi. iki üç tane maçta kararsızım. Kaç maç var? yedi maç var. iki üç maçta kararsızım. Onları söyleyeceğim zaten. Oynarsınız oynamazsınız siz bilirsiniz. Aston Villa'ya bakalım şimdi. Ha bu arada şey eksiklere de baktım ha. Bu sefer eksiklere de baktık. Takım eksiklerine. Avrupa maçları olduğu için. Bu da iki sıfır yenmiş Bologna'yı. Güzel. Fulham'a üç atmış deplasmanda. Benim kafamı bura karıştırır ama işte. Sen bundan niye böyle bir şey yaptın?
Niye böyle yapıyorsun?
Oha, isabetli şuta bak. bir. Dayı dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne lan?
Bu ne?
Bunlar bir buçuk gol atacak bir de.
Baklava ne? Baklavası ha. Ne baklava?
Bunu çıkarırız ya. Manyak mısınız arkadaşlar? Ya da bir dakika ya. Fantezi istiyorsunuz mu gençler? Bir dakika. Rakibe bakak şimdi. Şimdi bu adama bakalım biz. Eğer bu adam, ben bakmıştım, gol atamıyor ama çok fazla kaçırıyor. Arsenal'e götten girmiş mesela burada. Bu maçta kaçan neti fazla. Bu maçta kaçan neti az ama zaten tamamını atmışlar. Burada kaçan neti var. Burada kaçan neti var. Burada da üç atmış. Şimdi bu deplasmanda ne yapmış bakalım. Leicester. Abi bu kaçanları atar mı bu maç? Ben onu düşünüyorum. Kaçanları atarsa K G'ye girek diyeceğim de. Beyler Aston Villa'yı siktir edin amına koyayım. Siktir et.
Siktir et.
Oranı da yüksek zaten. Saçma sapan bir maç olur o. yedi yetmiş dört. Şimdi siksen çıkaramayız. <laughs> Çünkü ben size üç oran veremem. Brentford demişim. Geçen videoyu takip edenler bu takıma karşı bir şeyler beslediğimi hatırlarlar. Brentford'u seviyoruz. Manchester'a deplasmanda bir tane atmışlar. Güzel. Kendi evinde beşlemiş Wolves'u. Bu takım City'den puan alıyordu son dakikaya kadar geçen hafta. West Ham'a bir tane atmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Hep bir tane atıyor mutlaka. Ben diyorum bu takım K G takımı. Ama karşısındaki eşekleri görünce K G'den vazgeçip Bre- Brentford'a basanız ba- basas,
Bas abi, bas abi, bas. Bas gidelim abi.
basasınız geliyor.
Bakalım bunlar ne yapıyor? Everton'dan iki tane yemişler. West Ham'dan dört yemişler. Aston'dan iki yemişler. Southampton nasıl yenememiş bunlar ya? Oha, doksan artı beş ne lan? Başta Brentford'a sıfır beş üst desek onun oranı kaç acaba? Riski seviyoruz arkadaşlar. <laughs> Brentford'a bir buçuk üst alıyorsunuz. Aynen öyle. Brighton'a geliyoruz. Leblebi gibi atan tayfadan bu da. Newcastle'ı yenmiş deplasmanda. Güzel. Tottenham'a üç atmış. Chelsea'ye iki atmış. Ben buna ne dedim? Brighton karşılıklı gol demişim. Brighton atar gibi evinde. Atar atar. Rahat ol. Şimdi Wolves'a gelelim. City'yi o kadar zorladın bak. Götünü sikerim eğer kazan gol atamazsan senin. üç tane atmışsın. Bir tane atmışsın. Bir tane atmışsın. iki tane atmışsın. Bir tane atmışsın. Bir tane atmışsın. iki tane atmışsın. Beyler bu malum yani bu çok yüksek ihtimal. Çok. bir elli üç vermişler bir de. Çok güzel maç olur. Keyifle izlersiniz bunu. İlk yarı falan gelme ihtimali bile olabilir.
Kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar.
Brighton K G. Everton'a bakalım şimdi. Bunu da siktir ediyoruz. Bu arada yarın geliyor ya. Pazar kuponu da yarın. Derbi özel. Derbi özel. Arkadaşlarla. Arkadaşların fikrini alıp size burada çakmaca. Onların fikirlerini. Bir de bir arkadaşla iddiaya gireceğiz. Kim skor tutturursa. Benim skorum göreceksiniz yarın kuponda zaten. Bakalım Everton'a bakıyoruz değil mi? Ne demişiz Everton'a? Everton deplasman sıfır beş üst. Yani Fulham bir tane atar demişiz. Everton nasıl gidiyor? Everton bu takımı zaten kevgir etmişler. Bunu yenmeleri normal. Newcastle evinde gol atamamış.
Hocam. Hocam Cagney gitti. Muhammed geldi.
Everton iki bir yenmiş Crystal Palace. Oğlum çok kısır geçiyor lan maçlar. üç golün üstü yok. Bu maç güzelmiş. Bu maç güzelmiş. Everton atar gibi ya. Everton'a bakak bir. Fulham'a bakak şimdi. Sesi duydunuz mu? <laughs> Söylemeyeceğim. Bakalım Fulham ne yapıyor? Fulham, ben buna zaten K G oynamam. Everton'ı fazla sevmiyorum ben. Cenk Tosun'dan kaynaklı olabilir. Bir tane atmış kırmızı yemesine rağmen. City'ye iki atmış. Nottingham Forest'ı yenmiş. Newcastle'a üç atmış. West Ham'a bir atmış. Full atıyor ya. Ben buna ne demiştim? Fulham en az bir gol atar. bir yirmi bir. Güzel dursun bu. Buna K G diyebilirdim de. Bunun oranı kaç mesela K G'de? Everton. <clears throat> Ağlıyorum amına koyayım konuşurken ya. K G bir atmış mı?
Çok Esma çok.
Oğlum Everton'ı atar mı lan? Everton. At ya Everton. Oha on altıncı diyor. seksen oynamayın gençler bunu. Bu maçı belki bir sıfır iki sıfır Fulham falan kazanır, belli olmaz. Fulham en az bir tane atar diyorum ben. Sporting Lisbon. Müthiş takım. Ben bu takımın üç tane ayrı maçına skor bildim geçen yıl. Bu takım deplasmanda fazla kazanıyorsa iki bir falan kazanıyor genelde. Yani form durumu yüksekse bir yerde iki bir kazanıyor. Mesela bakayım var mı örnek? Ha mesela bura. Mesela buna ben skor oynardım. Niye oynamamışım bilmiyorum. Videoda oynamadığım için videoda oynadıklarımı oynarım. Bakalım ne yapıyor bunlar. Bunlar ebesin amı gibi iyi gidiyorlar ligde. iki tane yem, iki tane atmış, iki tane atmış, iki tane atmış. P S V'ye bir atarsın okey. Spor üç atmış, üç atmış, iki atmış. Şimdi benim kafamda bir soru var. Bunlar atıyor atıyor. Gelir bizi sikmek için atamazlar. Biz de onu hesaplayacağız şimdi. Bakalım atacak mı atamayacak. Rakipleri ne yapıyor bunun? Famalik, Famalik, Famalicão. Famalicão. Bakalım ne yapıyor bunlar. Oğlum bunların maçların kısırlığa bak.
Kısır oldum lan.
Bu ne oğlum? Bunlar yedili savunma yapıyor. <laughs> Yedili savunma yapıyor bunlar herhalde. Bu ne oğlum? Ne gol atıyorlar ne şey yapıyorlar. Bu takımı taraftarı varsa Allah'tan rahmet diliyorum onlara. Bunlar maçı kitleyip Sporting'e bir sıfır falan verirler mi diyeceğim de. On bir de oran da yüksek geldi bana. Bunu çıkarsak oran kaç oluyor? Bir buçuğa bölün arkadaşlar. beş, beş buçuk falan herhalde. beş falan ya. beşe düşecek oran bunu çıkarırsam. Bu dursun bir. Son iki maça göre karar vererek. Aynen. Dortmund'a geldik. Dortmund. Allah sizin belanızı versin köpek herifler. Ya şu maçın ilk yarısını gördüm. Dışarı çıktım geldim beş tane yemişsiniz. Amınıza koyayım sizin. Allah belasını versin bu kulübün. Bir de gol atan adama bakın ya. Taşacak mı geçiyorsunuz dayı siz? Aptal mısınız amına koyayım ya? Çıldırtacak mısınız beni? Geçen yılda bunlara final verdiniz. Delirteceksiniz beni amına koyayım ya. Abi bu kadar mal olamaz bir insan ama ya. Dortmund şimdi anana götüne gireceğim şimdi senin ya. Ne, ne diyeyim ben şimdi sana? Geri zekalı. iki bir yenmişsin. Tamam iki atmışsın. Union'a yenilmişsin. Geri zekalı. Burada yedi atmışsın. Güzel güzel. dört tane atmış. beş tane yemiş ananın amı derler adama.
Kaybolan yıllarımı
Kulüp Brugge'e üç tane atmış. Kulüp Brugge. İstiyorsunuz mu koyayım mı?
Biraz daha açabilir miyiz onu sesi?
Borussia Dortmund dört iki.
Tamam ya oğlum, bunlara ne dedik biz? Dortmund karşılıklı gol var. Dortmund Real'in acısını çıkarır gibi bu maç. Augsburg'a bakak ama. Ya yine elli dakika olacak. Sikim böyle işi ya. Bir tane atmış, bir tane atmış, iki tane atmış. Dört tane yemiş ananın amı. Lan bir tane at bari, kafada kuşku bırakma. Allah'ın belası takım. Bir isabetli şut diyor. Allah. Delireceğim amına koyayım. Augsburg kendi evindesin. Atar mısın ya? Oğlum ya da Dortmund'a iki gol atar mı desek? Bernabeu'da atıyor amına koyayım. Burada atar herhalde. Karşılıklı gol. Hmm. Bunun şeyi kaç ya? Dortmund iki atar kaç? Dortmund'a bakalım hemen. Deplasman mı? Dortmund aynen. Deplasman bir buçuk üst kaç? bir elli altı. K G bir kırk iki. Dortmund iki atar mı lan? Oha yedinci diyor. Gerçi puanlar çok yakın. Dortmund atar mı ya? İki tane atarsın değil mi Dortmund? iki altmış iki altmış. Şu maçta niye atamadın? Amına koyduğum. Augsburg da kötü gidiyordu gerçi. Ananı sikeyim. Çok karıştı. Çok karıştı ya. Amını sikeyim. Bu kadar baktık yatacak ki bu zaten. Augsburg. Bir tane atmış, bir tane atmış, iki tane. Ben bu takıma güveniyorum. Kusura bakmayacaksınız. K G diyorum. Orospu çocukları ikinci yarı beş tane gol yemişler Şampiyonlar Ligi'nde. Bunlardan da yerler bir tane. dört buçuk zaten oynanan saati. Ben size söylemiştim şifresini, bug'ını. Augsburg mesela Augsburg gibi oynamayacak. Stuttgart gibi oynayacak. Almanya'ya da hakimiz. Leverkusen gel bakalım ne olmuş. Frankfurt'u iki bir yendiler. Buna ne demiştik? K G iki buçuk üst demiştik. Alan yaşadı da Almanya'nın izler işte öyle.
And I wanna kiss you, make you
Sen neye bakıyorsun?
Bayern'e bir bir güzel. Yenmen lazımdı. Ama güzel. bir sıfır Milan iki iki. Güzel güzel, bunlar güzel. Ben ne dedim bunlara?
Muslera bizim
Leverkusen deplasman iki gol atar demişiz. Werder Bremen'e bunlar bir tane atıyorlar. Bir tane daha atarlar. <laughs> Mantık böyle işliyor. Werder Bremen'e bakacağım şimdi. Şimdi daha kesin bir sonuçla çıkacağız karşınıza. Aa! Aa! Allah be! Benim adam ya. Ulan özledik ya. Özledik ya.
Derrick Köhn
Attı. Galatasaray bir sıfır önde. dokuzuncu.
Sağdaki tiplere bak amına koyayım. Şu, şu ikisi var ya, herhangi bir evrende Galatasaray'a dört atıyorlar Rams Park'ta. Şu iki asist, şu iki gol falan böyle. Apayrı bir şey. Neyse konumuza dönelim. Werder Bremen ne yapıyorsun? Gelip bakalım sana. Werder Bremen ananın amı. dört tane atmış deplasmanda Wolfsburg'a. Şu ikisi aynı takım. Freiburg'u Werder Bremen ne yapıyorsun amına koyayım? Çok garip bir takım. Şurada sekiz atmış. Şurada altı yemiş mesela. Bu ne amına koyayım? Ne yapıyorsunuz lan siz? Werder Bremen iki gol atar Leverkusen. Kalsın yani. iki gol atar Leverkusen. Sen bunu da şey. Şimdi geldik <clears throat> Sporting Lisbon'a. Sporting Lisbon deplasman iki gol atar. Ya şu maç sürpriz olsa bile nerede o? Nerede? Maç nerede amına koyayım? Heh. Ya şu maçta var ya, ben bu takımın bir gol atacağına inanmıyorum. Yani ihtimal vermiyorum yani. Bu takım şu maç üç iki kaybetse bile iki tane atar diyorum. Lizbon'a da deplasman bir buçuk istiyoruz. Şimdi ben bunun hepsini yine size tekrar vereyim maçları. Brentford ev sahibi bir buçuk üst. Brighton karşılıklı gol var. Everton deplasman sıfır beş üst. Sporting Lisbon deplasman bir buçuk üst. Dortmund karşılıklı gol. Bayer Leverkusen deplasman bir buçuk üst. Kupon bu kadar. Yarın derbinin de içinde bulunduğu pazar kuponu gelecek. Bu cumartesiyi kaplıyor. Cuma'ya kupon yapmadım çünkü dediğim gibi Avrupa maçlarından dolayı fazla takım güzel takım yok. Böyle idare edin. Yarın da gelecek kupon, rahatta kalın. Allah'a emanet.
Why so serious?